Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Lavrov'dan nükleer savaş uyarısı geldi. Korkutan uyarıyı yaptı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Batılı ülkeleri Ukrayna'da bir nükleer savaş çıkarabileceği konusunda uyardı. Zelenski'yi görevini ciddiyete almamakla suçlayan Lavrov, eski bir komedyen olan Zelenski için iyi bir aktör dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rus First Channel kanalında yayınlanan kapsamlı röportajında Ukrayna ile ateşkesin büyük oranda sahadaki askeri duruma bağlı olduğunu belirtti. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan ve nükleer savaştan kaçınmak için Rusya'nın elinden geleni yaptığını kaydeden Rus bakan, şu anda bu konuda belirgin bir risk var. Tehlike ciddi ve gerçek. Bunu hafife almamalıyız dedi. Lavrov ayrıca Amerika'yı Rusya ile diyalogtan kaçınmakla eleştirerek Ukrayna'daki Rusları savunmak zorunda kalmamız nedeniyle Amerika bizimle olan temasını tamamen kesti diye konuştu. Lavrov, Batı'nın Ukrayna'ya gelişmiş silah vererek savaşın uzamasını amaçladığını yineledi ve bu silahlar Rusya için meşru hedeftir ifadelerini kullandı. Lavrov, Ukraynalı yetkililerin ateşkes müzakerelerinde iyi niyetli davranmadığını, Ukrayna lideri Vladimir Zelenski'nin tıpkı İngiltere Başbakanı Boris Johnson gibi görevini ciddiyetle yapmak yerine halka oynadığı ve rol yaptığını söyleyerek eski bir komedyen olan Zelenski için iyi bir aktör ifadelerini kullandı.